Evet İsmail, ne yapacağız? Paralel park yapacağız.
Sağ sinyal.
Dubaları gördük, sağ sinyali verdik değil mi? Debriyaj ve frenle yavaşlıyoruz. Burada şerit çizgisiyle duba arasında ortalı bir şekilde konumlandıracağız aracımızı. Hangi boşluğa gireceksek, devam et. Hangi boşluğa gireceksek birinci duba değil, ikinci dubayı omuz hizamıza getireceğiz değil mi? Gelsin. Az daha. Bu. Omuz hizamızda. Tamam. Daha sonra ne yaptık? Sinyalimizi kapattık. Dörtlerimizi açtık. Aracımızı geri vitesine aldık. Mandalı tam kaldır. Evet. Daha sonra aynamızı, arka lastiğimizi tabanı yere basan kısmı görünceye kadar indiriyoruz.
Aynen.
Gördük mü lastiğimizi?
Gördüm.
Tamam. Sonra direksiyonumuzu ne yapıyoruz? Bir tur sağa çeviriyoruz. Tamam. Direksiyonumuzu sabitledik. Tamam. Hafif debriyajın boşluğunu alıyoruz. Sağ aynamızı kontrol ederek debriyajla yavaş yavaş geliyoruz. Bırakıyoruz freni. Debriyajı yavaş yavaş. Eğer hızlanırsa debriyaja basabilirsin. Nereye kadar geleceğiz? Yavaş. Tam çizginin önüne. Tamam. Gördün mü? Bu, bu şekli beynimize kopyalıyoruz, tamam mı? Daha sonra ne yapacağız? Direksiyonumuzu tamamen sola çeviriyoruz, değil mi? Güzel. Daha sonra sağ aynamızı kontrol ederek yavaş yavaş geliyoruz. Araç kırmızının iç tarafa girdi. Aracımız kaldırımla araç paralel olacak şekilde. Arkasında bir sıkıntı yok değil mi? Önün girdiğini nasıl anlarız? Paralel olması gerek. Bir tık daha gelmeni istiyorum. Çok güzel. Parkımız bitti diyorsun. Eğer parkımızda bir sıkıntı olursa içeride bir ileri bir geri manevra hakkımız var. Şu an için gerek yok. Sen park bitti dedikten sonra komisyon değerlendirme yapıyor, tamam mı? Şimdi dörtlümüzü kapatıyoruz. Sol sinyali veriyoruz. Aracımızı birinci vitese alıyoruz bak. Evet. Burada çıkış yaparken önce aynamız duba hizasına geliyor, duruyoruz. Tamam mı? Ondan sonra komisyon üyeleri arka araca biniyor. Bırak şimdi freni. Sağ aynamız duba hizasına gelince duracağız. Duruyoruz. Şimdi komisyon üyeleri araca biniyor. Daha sonra devam ediyoruz. Sonra sol aynamızı kontrol edip çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Ama orta şeritten çıkacağız değil mi? Sinyalimiz kapandı, tekrar açıyoruz. Kafanı çevirip bakabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, çok güzel. Teşekkür ettim İsmail. Başarılar diliyorum sınav için.